Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugünkü videomuzda iğne oyası yapacağız Sevcan Hanım'la birlikte. İğne oyasında yapılması gereken püf noktaları bizimle birlikte paylaşacak. Bu arada yaptığı bir sürü şeyler var. Onları da size tek tek göstereceğim zaten. Hoş geldin Sevcan Hanım, nasılsınız?
Hoş bulduk Hamdiye Hanım. Teşekkür ederim. İyiyim. Sizler de iyisiniz.
Biz de iyiyiz, teşekkür ederiz. Sizi tanıyalım öncelikle.
Adım Sevcan Doğan. İğne Oyası El Nakışları hocasıyım. 15 yıldır bu işi yapıyorum.
Süper.
Atakum Halk Eğitim Merkezi'nde usta öğreticilik yapıyorum. Pandemi dolayısıyla şu anda kurslarımız kapalı maalesef. O dönemde evde devamlı el işi yapıyoruz. Devamlı üretiyoruz.
Bu pandemi yaradı o zaman size. <laughs> Üretmeye başladınız sürekli.
Yani bir açıdan yaradı diyebiliriz ama kurslarımızı çok özledik.
Değil mi?
Kursiyerlerimizi çok özledik. Onlarla paylaşımda bulunmayı çok özledik. İnşallah bir an önce bu pandemiden kurtulur.
İnşallah, inşallah.
Kurslarımıza, öğrencilerimize kavuşuruz.
İnşallah. İnşallah pandemiden sonra kursiyerlerinizle birlikte gene bir video çekeriz aynı bu şekilde.
İnşallah.
Arkadaşlarla birlikte paylaşırız zaten.
Çok, çok güzel olur. Evet, yapabiliriz.
Yaptığınız şeyleri görüyorum. Gerçekten çok güzeller. Hele şuna bayıldım zaten.
Evet.
Arkadaşlar şuna bakar mısın? Kabak, yani iğne oyasından kabak yapmış.
Evet, her şeyden çalışıldı.
Harika.
İğne oyasından da çalışılsın dedik.
Evet, ellerinize sağlık gerçekten.
<laughs> Teşekkürler.
Yani hepsi çok güzel. Şunu şöyle alıp takıp al dışarı tak, yani takı çok güzel. Bugün iğne oyasından çiçek yapacağız arkadaşlar.
Evet, bugün sizler için tasarladım. Hiç yapılmamış bir çiçeği yapacağız.
Evet. Olmayanı göstereceğiz.
Evet, olmayan bir çiçeği göstereceğiz.
Zaten önemli olan da bu. <laughs> Biz olmayanı göstereceğiz.
Evet. Evet.
Siz de hemen bu modeli video izledikten sonra çıkarabilirsiniz. İğne oyalarını da kullanabilirsiniz.
Evet.
Takılarınızı da kullanabilirsiniz.
Takılarda, fularlarda, kreplerde, her türlü alanda kullanabilirler.
Yani hepsinde ayrı bir emek var. Gerçekten şurası yani çok güzel. Ben bayıldım şahsen. Krepler, takılar, küpeler, kolyeler, ellerinize sağlık.
Teşekkür ederiz.
Kursiyerleriniz gerçekten çok şanslı. Yani <laughs> ben de kursiyer olsam mı acaba?
Teşekkürler. Ben de çok şanslıyım.
<laughs>
Öyle kursiyerlere sahip olduğum için ben de çok şanslıyım.
Ne güzel, ne güzel. Başlayalım o zaman. Başlarken hangi malzemeleri kullanacağız? Sen neler kullandın? Bunu da arkadaşlara iletelim. Onların yani nelere ihtiyacı var? Hangi ürünleri temin etmeleri gerekiyor?
Evet.
Sen de bize söyle istersen. O şekilde bir ilerleyelim.
Evet. Bu çiçeğim için ben arkadaşlar Leylak marka ipek iplerden kullandım. İğnemiz ve makasımız.
Bir de el becerimiz olsa yeterli.
Bir de el becerimiz oldu mu yeter.
Bu çalışmaları yaparken arkadaşlar tabii ki de alayım da iğne oyası yapayım diyemez. Bunu bir öğrenmesi gerekiyor.
Hı hı. Tabii bir öğrenme aşaması.
Yani bir tavsiyeniz var mı arkadaşlara da? Ya ben şuraya baktıkça inanın gözüm açılıyor yani. Gerçekten hepsi benim olsun <laughs> istiyorum.
İğne oyası öğrenilecek bir şey değil. Mutlaka öğrenebilir ama biraz sabır istiyor. Gerçekten sabırla öğrenilecek bir şey. Ya yaptıkça da güzelleşen bir şey.
Evet.
Yani ilk yaparken ben bu işi yapamam deyip bırakmayacaksın. Yaptıkça elinizin nasıl güzelleştiğini fark edeceksiniz.
Ya şunda bir ayrı bir emek var. Bunu ince ince
Bütün her şeyinizi süsleyebilirsiniz. Takılarınızı, kıyafetlerinizi, yani çeyiz yapıyoruz, her şeyi yapıyoruz iğne oyasından.
broşlarımızı.
Artık çok alanda kullanılıyor iğne oyası. Eskiden sadece çeyizde kullanılıyor ama şu anda aksesuarda, süslemede, ev dekorasyonunda her yerde kullanabiliyoruz.
Evet, aklımıza gelebilecek. Peki bunları yaparken bir zaman olması gerekiyor. <laughs> O zaman sizde nasıl oldu? Yani çocuğunuz da var bildiğim kadarıyla.
Zaman ayırmaya çalışıyoruz. Zaman ayırıyoruz.
Evet, yani.
Sevdiğimiz için zaman ayırıyoruz. Severek yaptığımız için yani.
Ya insan zaten bir işi seviyorsa, gerçekten ona güzel bir şeyler çıkıyorsa peşinde zaman da ayırıyor, sevgisini de katıyor, ortaya güzel şeyler çıkıyor. Ben bunu inanıyorum.
Yani ve ev ekonomisine de katkı sağlıyor. Öğrenip çok güzel satışlar yapan arkadaşlarım var, kursiyerlerim var.
Kursiyerleriniz var.
Ev ekonomisine güzel bir katkı sağlıyor.
Çok güzel. Yani sizin sayenizde kursiyerleriniz bunları öğreniyor. Hem ev ekonomisine katkı sağlıyor.
Evet. Hem psikolojimizi düzeltiyor.
Hem zaten ben el işinin, yani iğne oyası olsun, el işi olsun, amigurumi olsun, bunların insan psikolojisi üzerinde etkisine inanıyorum.
Evet.
Gerçekten insanlar bir şey ürettiği zaman
Kesinlikle. Evet, üretirken yani güzel düşüncelere sevk ediyor insanı, mutluluk veriyor.
evet.
Üretirken bir şeyler ortaya çıkartınca bunu ben yaptım, işte benim eserim falan deyince çok mutlu oluyor.
Bir de beğenilince.
Bir de beğenilince, beğenilerinizi bekliyoruz.
<laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar, bu arada beğenilerinizi bekliyoruz.
Evet.
Videoyu izlerken altta beğeni butonuna basmayı unutmayın. Videoların devamı gelecek zaten. Sizler için keyifli sohbetle videolar çekmeye çalışıyoruz. Umarım sizler de çok beğenirsiniz. Farklı farklı konseptlerle karşınıza çıkacağız. O halde biz şimdi iğne oyamızdan çiçek yapımına başlayalım. Malzemelerimizi sayalım. Siz de zaten aşağıda link bırakacağız. Oradan temin edebilirsiniz. Evet Sevcan Hanım, söz sizde. Başlayalım o halde.
Başlayalım arkadaşlar. Ben şu anda açık renk pembe ipimle başlayacağım.
Şöyle gösterelim o halde. İlk önce hangi malzemelere ihtiyacımız var, neleri temin etsinler. Anladığım kadarıyla bir açık pembe, bir koyu pembe, bir de yeşil olsa yeterli olur diye düşünüyorum.
Evet. Evet, üç renkle bu çiçeğimizi yapabilirler. Tabii kendileri katabilirler. Değişik renklerde değişik fikirler ekleyebilirler.
Şimdi biz ilk başta modeli çıkaracağız. Peki bu iğne oyasını yaparken mesela tülbentlerin, yazmaların diplerine bir zürafa geçmemiz lazım.
Zürafa gidiyoruz tabii ki.
Kısa olaraktan da bir onu gösteririz arkadaşlara.
Zaten iğne oyasının
Belki bilmeyenler olur.
tabii ki gösteririz. Eklemesini falan gösteririz.
Onlardan da bilgi edinirler. Yani videomuzu izledikten sonra arkadaşlar siz de bu çiçeklerden yapabileceksiniz. Güzel yazmalarınızı, aksesuarlarınızı, takılarınızı takıp takıştırabileceksiniz. <laughs> Şimdi bu çiçeğimizi yapmaya başlayacağız.
Evet.
Peki Sevcan Hanım, bu çiçeği aratırken ne diye arasın izleyicilerimiz? <laughs>
Çiçeğimizin ismini videomuzun sonunda söyleyelim.
Sürpriz. O zaman sürprizleri severiz.
Sürpriz olsun. Evet.
<laughs> Siz de seviyorsanız videonun sonuna gelmeyi unutmayın. Evet, biz başlayalım o halde.
5 gözle başlıyoruz. 5 zürafa yapıyoruz.
O attığımız düğümlerin adı zürafa, değil mi?
Evet, attığımız zürafa.
Yani iğne oyasının,
Evet, iğne oyasının başlangıcı düğümden ibaret. İğne oyası düğümle devam eden bir işlem. Düğüm düğüm ilerliyoruz. İlmek ilmek ilerliyoruz. Diyelim.
ben de bir ara iğne oyasına merak sardım ama çok sıkı iğne düğüm atmak gerekiyor sanırım orada.
Evet, düğümlerimiz çok sık olması gerekiyor.
Şu parmaklarım artık böyle çok acımıştı, o yüzden <laughs> biraz ara verdim.
Evet, ilk alışırken öyle oluyor ama sonra bunu alışıyor parmaklarımız. Ama evet, 5 tane gözümüzü yaptık arkadaşlar.
Sizinki bayağı bir alışmış zaten.
Halkamızı birleştiriyoruz. Ve üzerinden işlemeye devam ediyorum. 7 sıra boru yapacağız. Şöyle hafif sıkıştırarak yaparsak borumuz oluşur hemen. Evet, ilk sırayı döndüm arkadaşlar. Bu şekilde 7 sıra döneceğiz. 7 sıra zürafa yapacağız. Daha sonra yaprağa geçeceğiz. 7 sıra yaptık arkadaşlar. Oldu. Şimdi yaprağa başlayacağım arkadaşlar. 3 gözle başlıyoruz. 3 göz zürafayla başlıyoruz arkadaşlar.
Şimdi borumuzu yaptık. Üzerine bir adet yaprak çıkacağız değil mi şimdi?
Şu anda yapraklarını yapmaya başladım. Yaprağımız 5 adet yaprağı olacak.
Toplamda 5 adet yaprak elde edene kadar devam edeceğiz.
Toplam. Evet, şimdi 3 gözle başlayıp 8 göze kadar arttıracağım arkadaşlar. 8 gözümüzü bitirdik. 8. sıradayız arkadaşlar. Şimdi eksiltmeye geçeceğim. Eksiltmede de 4 göze kadar eksilteceğim.
8 göze kadar arttırdık.
Arttıracağız, evet. 4 göze kadar da eksilteceğiz.
Şimdi eksilteceğiz.
4 kalana kadar eksiltme yapacağız. Başından ve sonundan eksilterek 4 göze düşeceğiz. Arkadaşlar borumuzu yaptık. Yaprağımızı da yaptık. 4 göze kadar düştük. Şimdi yaprağımızı şekil vereceğiz. Yaprağımızı şöyle ikiye katlıyoruz. Arkaya doğru katlıyoruz. Arkaya doğru katlayıp çeviriyoruz. Şurada iki göz kalıyor. İki gözü işliyoruz. Karşılıklı olarak işliyoruz.
Evet, bir göze düştük. Bir gözün üzerine batıyoruz. Ve bu şekilde bitiriyoruz.
Yaprak modelimiz oluştu.
Yaprak modelimiz evet oluştu. Bu şekilde. Şu şekilde yaprağımız.
Bundan toplamda 5 yaprak oluyor değil mi?
Evet, 5 yaprak yapacağız bu şekilde. Evet arkadaşlar, çiçeğimizin yapraklarını yaptık. Şimdi çiçeğimizin kenar kontürünü geçmeyi size göstereceğim. Arkadaşlar 8'e kadar arttırıp geldiğimiz noktadan ipimizi bağlıyoruz. Şuradan o noktadan ipimizi bağlıyoruz. Kenar zürafalarını işliyoruz arkadaşlar.
Kenarlarına çerçeve dönüyoruz.
Kenarlarına evet kontür dönüyoruz, çerçeve dönüyoruz.
Biz arkadaşlar pembe tonlarını tercih ettik. Siz istediğiniz renklerde tercih edebilirsiniz.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle zaten bu işi yapanlar kendi zevklerini, evet kesinlikle.
Renk uyumu tamamen size ait. Ama bu pembeler de çok tatlı duruyor gerçekten.
Arkadaşlar buraya kadar geldik. Şimdi ikinci yaprağımıza da aynı şekilde bu 8'e kadar arttırdığımız ve eksiltmeye başladığımız noktadan tekrar birleştiriyoruz. Burada birbirine bağlıyoruz yapraklarımızı. Ve tekrar işlemeye devam ediyoruz. Arkadaşlar bütün kontürünü döndük. Şöyle bakınca şöyle döndük. Şu şekilde.
Yavaş yavaş çiçeğimiz oluşmaya başladı. Hatta oluştu.
Evet, çiçeğimiz oluştu. Şimdi ortasını yapacağım arkadaşlar. Çiçeğimizin kontürünü döndük arkadaşlar. Şimdi tohumunu yapacağız. Tohum için de yeşil ip kullanacağız. İpimizi parmağımıza dolayarak başlayacağız. Parmağımıza 6 kere dolamamız yeterli. 6 kere doluyoruz. 2, 3, 4. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi pembe tohumlarını yapacağız. Şöyle 2 ip alıyoruz. 3 tane pırpır yapıyoruz arkadaşlar.
Pırpır.
Evet, pırpır yapıyoruz.
Ne güzel.
Minik pırpırlar.
Hepsinin ayrı bir adı var.
Evet.
Zürafa, pırpır, tomurcuk.
Kesinlikle, kesinlikle iğne oyasında her şeyin bir adı var. Bizim de çiçeğimizin bir adı olacak.
Sürpriz sonunda en sonunda söyleyeceğiz.
Sürpriz. Evet. Evet. Şimdi iki tane daha alıyorum. İkinciye geçiyorum arkadaşlar. İkisini birden alıyorum yine. Burada da yapıyorum pırpırlarımı. Bitirdik. Şimdi şu iplerimizi temizleyelim.
Düğümleri sıkı attığımız için dipten kesebiliriz değil mi?
Evet, düğümlerimiz sıkı olduğu için kesebiliyoruz. Bir de bu pamuklu iplerde sökülme çok fazla olmuyor. Polyester iplerde biraz daha sökülme oluyor.
Evet, kayıyor.
Evet, daha kaygan oldukları için.
Evet, pırpırlarımız da tamam.
Tohumumuzu bu şekilde tamamladık. Biraz sonra birleştireceğiz. Şimdi arkadaşlar yeşil çanak yapraklarına geçelim. Onu gösterelim.
Şurada zaten yapılmışı vardı. Bir onu gösterelim isterseniz.
Evet, şu kısmına geçeceğiz. Şu kısmını yapacağız. Yine arkadaşlar 5 gözle başlayacağız. Parmağımıza doluyorum. 5 tane zürafa yapıyorum.
İlk başladığımız çiçekte yaptığımız gibi değil mi?
Evet, evet. Boruya hep her zaman bu şekilde başlanır. Boru yapıyorum şu anda. 4 göze kadar arttırıyoruz.
4'ten sonra azaltmaya geçeceğiz sanırım.
4'ten sonra azaltmaya geçeceğiz. Evet. Şimdi eksilteceğim arkadaşlar. Bir kalana kadar eksiltiyorum. Bir göze kadar düştüm. Şimdi o bir gözümün içine giriyorum. Orada bir tane pırpır yapıp üstten bağlayıp bitiriyorum. Bu şekilde bitiriyoruz. Kesiyorum. Bu şekilde arkadaşlar 5 tane yapacağız. Yaprağımızı tamamlayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi birleştirmeye geçelim. Öncelikle şu tohumumuzu alıyoruz. Tohumumuzu alalım.
Çiçeğimizin orta kısmından geçiriyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Tohumumuzu taktık. Şimdi yaprağımızı takalım.
Yavaş yavaş bitiş kısmına geliyoruz.
Evet.
Çok güzel bir çiçek çıkıyor ortaya.
Evet.
Böyle parçaları ayrı ayrı yapıp sonradan birleştirince ki heves de ayrı bir güzel.
Evet, ortaya çıkması.
<laughs> Evet.
Şimdi arkadaşlar burada iğne oyası düğümüyle bunu buraya sıkıştıralım. Evet arkadaşlar, bitirdik. Şimdi ürünümüzle birleştirmesini yapacağız. Artık nerede kullanıyorsanız, isterseniz tesbih çiçeği olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz bir krebin ucunda, fularların ucunda, takılarda. Siz nerede kullanmak istiyorsanız oralarda kullanabilirsiniz. Ben şöyle bir fular hazırlamıştım arkadaşlar. Ben orada birleştireceğim. Şöyle arkadaşlar. Şuraya şöyle yerleştiriyorum. Şuradaki zürafama bağlayarak zürafama bağladım arkadaşlar. Bir kez daha düğüm yapayım. Sağlam olsun. Evet arkadaşlar. Bitti. Bu şekilde. Ben böyle yaptım. Siz istediğiniz yerde kullanabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, Sevcan Hocam'la birlikte bugün iğne oyasından çiçek yapımını yaptık. Yapım aşamalarını zaten bizimle birlikte paylaştı. Hocam bu çiçeği biz hangi alanlarda kullanabiliriz?
Çiçeğimizi ben fularda kullandım. Kreplerde, takılarda, aksesuarlarda istedikleri alanda kullanabilirler.
Tamamen kişinin kendine.
Kesinlikle tesbih uçları olarak kullanabilirler. Kendi istediklerine kalmış.
Evet arkadaşlar, gelelim asıl meseleye. Hocamız bizim için çiçeğe bir isim vermiş. Videonun ilk başında da söylemiştim zaten. Hocam çiçeğin ismi neydi?
Çiçeğimizin ismi Simisso çiçeği.
Harika. Kendi tasarımınız olduğu için
Evet, evet, kendi tasarım olduğu için çiçeğe de ismini verdim. Simisso çiçeği dedim.
bu çiçeği de hiçbir yerde bulamazsınız. Özel tasarım.
Evet.
Sizler için tasarladık.
Evet. Sizler için ve sizin için.
Hocam, evet. <laughs> Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Ayaklarınıza sağlık bu arada. Gerçekten çok keyifli bir vakit geçirdik sizinle. Sizin duygu ve düşüncelerinizi almak istiyorum ben aslında.
Ben size çok teşekkür Ediyorum. Beni buraya çağırdınız. İşte ilk defa bir video çektim. Biraz heyecanlandım. Kusura bakmayın.
Evet, heyecan var.
Evet. Ama çok mutlu oldum.
Heyecan tadı tuzu ama olmazsa olmazı gerçekten.
Çok güzel bir ortam burası. Sizler çok güzelsiniz.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık gerçekten. İnşallah ileriki projelerde de birlikte ekran karşısına çıkacağız zaten. Şu gördüğünüz harika ürünlerden, takılardan falan en kısa zamanda videosu gelecek ekranlara arkadaşlar. Merak etmeyin. Hepsini ben kenara not alıyorum sizin için. Bu arada siz de eğer bizimle birlikte video çekmek istiyorsanız Instagram ve WhatsApp hesaplarımızdan bizimle iletişime geçebilirsiniz. Sizleri burada konuk almaktan onur ve gurur duyarız. Şimdilik bu kadar. O zaman hoşça kal diyelim mi? Hoşça kalın.